Didem Gelin'in mutfağı dar ve uzun forma sahip. Beyaz lake üst dolaplarda kulpsuz model tercih edilmesi modern bir seçim. Buzlu cam kapaklarsa gayet güzel. Şayet alt dolaplarda beyaz kullanılsa mutfak olduğundan daha ferah dururdu. Krem rengi granit tezgah ve yuvarlak formdaki evye mutfağa uygun. Ancak klasik desenli ara fayanslar hem dolaplara hitap etmiyor hem de karmaşık görünüyor. Mermer desenli ahşap ayaklı masa ve krem rengi kumaş sandalyeler mutfağa yakışmış. Bize sorarsanız dantel yerine düz bir dokuma runner daha uyumlu olurdu. Denizlik hizasındaki geniş pile kırık beyaz tüller görsel açıdan hoş değil. Tam boy tül yahut zebra store perdeler daha hoş görünürdü. Kendinden desenli yolluk gri tercih edilmiş. Tarz ve ebat olarak doğru seçilen bu yolluk daha sıcak bir tonda olsa masa takımıyla uyumlu olurdu. Plafonyer avize mutfak için kullanışlı bir model. Ebat olarak daha büyüğü metrekareyle orantı sağlardı. Bizim yorumlarımız bu kadar. Bakalım gelinlerimiz neler ekleyecek.
Evet gelinler, mutfağıma hoş geldiniz. Sizden e, mükemmel mutfağıma yorumlar bekliyorum. Hadi bakalım, çok merak ediyorum.
Şu elini kolunu bu arada fazla oynatma.
Yani
Gözüme ya da ağzıma sokacaksın diye korkuyorum.
Yok canım, sen biraz ileri geç o zaman, ben böyleyim. Bak altınlarımı sallıyorum.
mükemmel mutfaktan kastın bu mutfak mı?
Ama yani dikkat et.
Dur hemen bir dur, bir yoruma girme. Sen mi başlıyorsun?
Yani
Ama yoruma gir dedim.
Hadi. Tamam
Sen de çelişki
evet canım.
hadi tamam.
Yani
içerisinde
Tamam, ne kadar
öncelikle mutfağa dair
Bismillahirrahmanirrahim. Ay bir dakika dur.
girmeye hevesli ama.
evet çok hevesliyim. E, çok konuşulacak çok şey var.
Tamam hadi canım.
Yani duvarların boşluğundan başlasam, tezgah üzerinin boşluğundan başlasam, o kadar boş ve böyle hani sanki yerleşmemiş de yarımda kalmış gibi.
Çöplüğünden mi başlasak?
Yani halının uyumsuzluğu, runner'ın uyumsuzluğu, masanın uyumsuzluğu, yani çok fazla göz yoran ve yormayan detaylar arasında gidip geliyorum.
Ee, Burcu yorum yapmak için yorum yapma ee, canım.
Yorum yapmak için yapmıyorum canım. Gayet yarın yorum yapmaya da devam etsem yarına kadar konuşuruz, evet.
Şimdi halım e, bir saniye ben cevap verebilir miyim? Cevap verebilir miyim?
Hı hı.
Ee, ben mutfağımda e, çöp kovası kullanıyorum. Elimin altında yemek yaparken e, evet beyaz e, beyaz e, şey e, galiba Hasret Gelin, Hasret Gelin söyledi.
Çöp kovasıyla alakalı henüz daha ona gelmedim bile. Ayrıca daha ona gelmedim bile.
Ben duydum öyle bir şey ki söylüyorum.
Evet ben söyledim. Ama biz geliyoruz diye saklayabilirdin.
E, alabilir miyim çöp kovamı lütfen?
Görüntü olarak hoş durmuyor.
Alabilir miyim? Ay bak.
Bak bak aa, ben bunu puana yansıtırım.
Aa, börek yemiş galiba.
Kızlar siz gelmeden karnım acıktı.
Ben puana yansıtırım.
Karnım acıktı yani.
<laughs> Ay pis pis dokunma. Aa,
Ya bu arada çöp
Evet.
şey, aa, bayağı elini soktu.
kovasının çöp olması kadar normal bir şey yok.
Yani bir şey söyleyeceğim. Siz çöp kovasına ne koyuyorsunuz?
Yani çöp,
Elimi
Makyaj malzemesi mi
normal.
sokmuyorum şu
koyuyorsunuz?
Ama böyle elimizi sokmuyoruz
an.
Poşeti kendinden
içine.
Yani bir şey
büyük.
Ay neyse benden uzak tutar mısın ya?
söyleyeceğim. Bir saniye.
Kokuyor biraz. Bir bırak.
İçinde de pis bir şey yok bu arada. Poşeti yeni geçirmiştim. Siz gelmeden börek yedim. Ee, ayıptır söylemesi.
Ama ellerin yağlandı şu an. Börekli börekli ellerin
Hiç de bir şey yok ellerimde, bakabilirsiniz.
Kokuyor bu arada.
Neyse bizden uzak.
Bir
Bence bırakalım onu.
Mikrop mu?
saniye.
Kokuyor.
Bir saniye.
Bana pi bana pis demişti ya bana.
Temas etme lütfen.
Sen ama bana temas etme bak.
Ee, şunu sana
Bana halıma pis demişti ya.
Evet evet
zahmet.
Hatırlıyor musunuz?
hatırlıyoruz.
Al kocaman bir saç buldum.
Çöp kovamı. Çok değerli bu arada. Güzeldi.
Bayağı değerli.
Aa,
Kocaman bir D N A
Ben o
Eh.
testine gönderiyorum. Kocaman bir saç buldum. Halıma
Benim olmasının
bayağı saç. Ve bu
pis dedi.
Bir
imkanı yok.
lavabonun
saniye.
Benim değil, benim değil.
üstünde çok yanlış.
Sarı değil.
Alabilir miyim? Alabilir miyim lütfen? Dur, tutamıyorum.
Allah aşkına D N A testine gönder.
Benim olmadığı kesin.
Kesinlikle Zeyna'nın değil bence de.
Ee, şimdi birincisi e, ben temizliğimi dün yaptım.
Ya.
Az Benim olmadığı kesin.
Şöyle bir.
Bence sen onu temizlik yaparken düşürdün, orada görmedin.
Aynen benim
Aynen öyle. Sen yirmi dört saat böyle sanki.
Ben lavabonun üstünde olmasına bu arada çok karşıyım yani.
Evet, bu saç.
Fiyasko.
Yemek yeniyor.
Ke- yapılıyor.
Yemek yeniyor burada.
Yemeği de geçtim.
Yapılıyor.
Ben şok.
Yani bu saç Zeyno'nun saçı, kendinin e, koyduğunu düşünüyorum. Bunu da buraya atıyorum.
komplo mu yaptı yani sana?
Ee, evet, kesinlikle şovunu yaptı. Zaten e, şovmen olduğu da saçlarından, e, kombininden belli. Şov yapmaya gelmiş. Bu arada kızlar böyle hani e, hurra diye birden saldırmayın. Sakin olun. Hepinize söz hakkı
Ya mutfak
O zaman sen bir sakin ol, biz yorumlarımıza geçelim artık.
vereceğim. Bak, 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 bak.
mutfak karşısında çok heyecanlıyız çünkü.
Olur mu?
Evet, ben de sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Evet evet. Dillerimiz lal oldu.
Çok heyecanlıyım ama birden böyle girerseniz hiçbirinizi anlayamam.
Şu el kol hareketlerine biraz dikkat edersen gerçekten ağzıma sokacaksın diye korkuyorum.
Ee, evet, şimdi e, ben Zeyna'nın yorumunu bir dakika e, Nazlıcığım.
Didemciğim.
Zeyna'nın yorumunu çok merak ediyorum.
Gözüme mi kork gerçekten
Konuşabilir miyim? Aslında dilim tutuldu. Ee, nereden başlasam diye düşünüyorum. Kaplumbağa şeklinde sabun ne mana?
plastik galiba.
Ya evet, evet, evet.
Sabunu da yok üstünde. Ne için kullandı acaba?
Alabilir miyim?
Şimdi
Sabun da yok,
Çok seviyorum.
bunun, bunun bununla alakası ne?
manasız.
Bu ne?
Bu baya
Yağdanlık gibi.
Ondan ona boşaltıyorsun galiba.
bakır bakır gibi duruyor ama plastik bakır.
Yağdanlık gibi bir şey.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Her şeye bir alabilir miyim hayatım?
Damlıyor artık.
Çok özür diliyorum, e, lafını böldüm. Bakır mı?
Şurası bakır rengi.
Şuradan bakır rengi. Hani bilmiyorsan öğrenmiş ol.
Ucu bakır sanki.
Ya lütfen yorum yapmak için yorum yapma.
Hayatım bakır rengi bu.
Sen bir sıranı bekler misin? Bir sıranı bekle. Ben sana söz hakkı...
Niye sırayla mı konuşuyoruz?
Hayır, evet, ben Zeyna'nın yorumunu bekliyorum.
Canım istedi konuşmak.
Şu... Ya dinliyorum şu anda. Lütfen bir sakin ol. Anlamıyorum yani hiçbir şey.
Tamam, arkanı dönme. Sesini de yükseltme bana.
Al hayatım. Evet, dinliyorum. Seni dinliyorum.
Benim sesim senden daha gür çıkabilir istersen.
Ben bunu sabunluk olduğunu düşünmüyorum. Ben bunun yağdanlık olduğunu düşünüyorum.
Ee...
Bu arada ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ki bu yağdanlık gibi bir şey.
Tam da şey yapmıyor zaten.
Hadi bunu geçtim. Hiçbirinin birbirine uyumu yok. Ee, hadi geçtim.
Ay Zeyna yani evet.
Allah aşkına bana bunlar beni gerçekten üzmek için, enerjimi düşürmek için mi yapılıyor? Allah aşkına bu nasıl bir...
Oh, mis gibi Gaziantep kokuyor.
Zeyne alabilir miyiz be?
Aynen.
Bu ne?
Bir alabilir miyiz? Bakmak istiyoruz da.
Neden burada olduğunda ben sormak istiyorum. Gözümüze mi sokmak istedin?
Ee, evet, gözünüze sokmak istedim. Ee, bu benim e, yöresel Gaziantep kurutmalık
Amaç neydi?
Galiba.
dolmam.
E, kuru patlıcan ve e, biberde bir samimiyet göremedim.
Mutfakta kuru patlıcanların olması sadece göz zevkimi rahatsız etti.
Aslında e, mutfağın sade, sadeden kastım çok fazla e, kullandığın ürün yok. Ara fayansın burada yani bu şekilde olmamalı, bir o fazlalık gözüme çarptı.
Yani ben kiracıyım, onu değiştiremem.
Ya kaplamalar oluyor ya, bunu
Ee, ya yok, ona kaplama yapamam ben. Sonuçta sürekli su değen bir şey. Bu olmaz.
hani kaplamaya zarar gelmiyor diye biliyorum.
Onu geç sen. Yok, gelir, gelir,
Za-
Bilmiyorum, kullanan var.
gelir.
kaplamaya zarar gelmiyor. Ben bunu kabul etmiyorum. Kiracıyım, ev
Ee,
Evet yapabilir.
sahibiyim.
Bu arada
Kendine değer veriyorsan kiracı da olsan,
Ya ben onu orada görmek zorunda değilim.
keşke sen de yapsaydın o zaman.
evet, kaplama yapabilirsin.
çadırda da yaşasan çadırı güzelleştirirsin.
Ee,
Evet.
Ona katılıyorum.
şöyle, e, ben kiracı...
Arkadaşlar o kadar da kötü değil ya aslında. Ya kullanılabilir ama e,
Yani yorum yapmak için yapıyorlar gerçekten.
Bu mu kötü değil Nazlı?
Hayır hayır, sade
şöyle kiracı
Biraz samimi oldu bence.
tutulabilir.
kiracı olduğu için bence bir yani zaten dolaplarıyla uyum var ama ona göre dekore edebilirdin.
Yani bir şey söyleyeceğim. Ee, çok özür diliyorum Nazlıcığım. Ee, Zeyna kendisi ev sahibiydi ve mutfağını gördük. Burada yani e, neyine güvenerek yorum yapıyor. Hayır, sen şöyle leğenini al, pembe leğenin, sarı leğeni çekil köşene, yani fırının içinden çıkan bezin falan. Hani bir sus pus yani.
Ama dün, dünde kaldı.
Unutalım seni, anladın mı?
Bugün buradayız.
Bugün senin evindeyiz
Benim benim nelerimden
Bugün bu senin
ama.
nelerimi çıkarttı da ben yavaş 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 yavaş.
evindeyiz. Zeynep'te değiliz.
Ayrıca Burcu dedi ki runner. Hani runner ya?
Runner, runner değil,
Dantel ya.
Bu bir de salon
çok kötü bir şey yani.
Dantel şeyi koymuş
runner'ı bence.
Ay, runner görünümlü.
runner diyor ya.
Böyle bir bak.
Yani ben
Runner olabilir ama şey e, salon için uygun bence mutfak.
Hayır, bu televizyonluk alabilir miyim?
Bence böyle daha güzel.
Alabilir miyim? Bu böyle televizyonluk şeyi böyle ta- kat- takıyorlar ya televizyona falan.
bunun üzerine daha sade bir örtü daha güzel olabilirdi bu arada.
Bu, bu bir dantel.
Ha sen şey mutfak için peçeteden bahsediyor.
Yo, runner olarak da kullanılabilir ama burada değil.
Canım televizyonda öyle şeyler doksanlarla seksenlerle kal, öyle bir şey takmıyorlar.
Evet, bu bir dantel.
Şimdi bir saniye kızlar, şu dolmalıklarıma zarar gelmesin. Anneciğim bunları benim için yapmış.
Sağ olsun ama böyle gözümüze sokman çok hoş olmamış.
Ee, evet.
Ben çok sevmedim.
Yani dolmanın neyini gözüne sokabilirim?
Ama mutfakta burada neden duruyor ki?
Yani hayatım Gaziantep yöresine ait sizler için bir e, yani evet amacın amacın yani siz görün diye, gözünün önünüzde görün diye duruyor.
Tamam ben anlıyorum amacını. Ama burada gözümün önünde niye duruyor? Biz daha önce görmedik mi sanki dolma kuru
Ha, ben
Yani gördüğünü
dolma?
kaldırmıyorum bazı şeyleri samimiyetten o yapınca oluyor öyle mi?
düşünmüyorum.
Bu samimiyetsiz
Ay yapamadım da şimdi.
Ee, kızlar,
Ha, sen yapınca oluyor.
görmesem daha iyiydi.
artık bir söz alabilir miyim ben de? Artık konuşmanız bittiyse.
Tabii tabii tabii.
Ben e, ocağının yanında e, baharatlıklar görüyorum ama onun senin mutfağına hiçbir alakası yok. O bambu kapakların, oradaki e, yağlıklardaki bambu detayların hiçbir alakası yok.
Bu arada mutfağında en beğendiğim parça bu oldu.
Bir de e, izin verirsen
Tek beğendiğim, tek beğendiğim.
Teşekkür ederim.
Çünkü mutfağınla alakası yok.
içindekilere bir bakalım.
Bir saniye kızlar, izin aldınız, ben izin vermedim.
Tamam soruyoruz.
Tamam.
Bir saniye, bir saniye
Sen benim fırınımı açtın.
Bir izin
ben...
Yatağını açtı.
isteyelim, belki kendisi uygun görür.
Nazlı Hanım çok e, kibar, benden izin istediği için içindekilerini açıp e, görebilirsin. Tek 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 hepsi e,
Bir yardımcı
Biz yardım edelim
birbirinden çeşit.
olsun
mi?
Ben senden izin almayacağım.
arkadaşlar, bir bakalım.
Benim yatağım, benim...
Aç da gör.
Şok, şok, şok.
Aa, yalandan dekor koymuş,
Dekor olarak koymuşsun.
Aa!
yalandan.
Senin baharatlıkların nerede?
<laughs> Şimdi çıktı.
İçinde flor var.
Senin foyan şimdi meydana çıktı.
Bunlar da kesin
Boşuna
Hiçbirine bir şey yok.
boş.
Boş boş.
açmayın, boştur muhtemelen.
Yine
Kızlar bir saniye kıracaksınız ama lütfen. Şimdi ben size açıklıyorum.
Asla.
gelmiyor bile.
Yeni olduğu belli.
Alamadım.
Bugün alındığı belli.
Evet evet yeni.
Hayır.
Ee, benim baharatlığım yoktu. Ee, sakın buna bir zarar gelmesin. Bunu ben siz geliyorsunuz diye aldım.
Geri mi vereceksin
Keşke,
Ee, bir
sonra?
İade.
saniye, bir
<laughs> İade yap.
Fişi,
saniye.
kızlar bir saniye.
fişini iade isteyecek.
Ben bunu e, üç bin beş yüz T L'ydi fiyatı.
Ne?
Yani evet, e, dedim ki kutusunu dedim ki kutusunu atmasam, içine bir şey koymasam, e, gelinler gittikten sonra geri getirip versem
Çok daha uygunları var bu arada.
Ya o olaya bak.
olur mu? Bana evet dedi, yani e, sen dedi bizim mahallemizin ablasısın dedi. Kullan, içine bir şey koyma, geri getirebilirsin dedi.
Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim. Keşke daha uyumlu bir şeyi bu şekilde kullansaydım.
O kadar
Kesinlikle bak bedavaya
Bununla mutfağına.
emanet.
getirdin.
Yani
Hayır, bu mutfağı o kadar emanet ki.
Hediye isteseydin, hediye eder misiniz diye
<clears throat>
Ya hayır, hediye etmiyor.
söyleseydin verirdi belki.
Hayır, çok cimri, hediye etmiyor.
Cimri mi gerçek?
Cimri mi?
Evet gerçekten öyle.
Üzüldüm.
Yani bence bir şey söyleyeceğim. Burcu ve Nazlı geline söylüyorum. Dönüşüm dönüşüm dediniz. Bu bir dönüşüm değil midir?
ben senin e,
Dönüşüm.
Bu, bu bedavacılık,
bunları
Yani paramı dönüştürüyorum.
beleşçiliktir bu.
Dönüşüm şöyle bir dönüşüm. Evet. Şundan yok hayır şöyle bir dönüşüm.
Beleşçilik bence bunun adı.
Hanımlar ne olursa olsun ben Didem'in bu açık sözlülüğünü alkışlamak istiyorum.
<laughs> Adamın adam keser kurtardı.
Yani bu arada gerçekten doğru söylüyorum. Oturma odama, odamda e, konsolumun içinde e, kutusu duruyor. Yani dedim ki e, yorgun olurum dedim.
Gerçekten şunu artık takıyorum. Ben bu Didem'in bu söylediklerinden sonra ben
Kulaklarını mı tıkasan acaba?
Kulaklarını, gözlerini takıyor.
delireceğim artık. Ben gerçekten neler
Kulaklarına doğru.
Daha iyi.
duyacağım bugün.
Ama canım ne yapayım yani, ben gidip de buna...
Bunu takıp gezeceğim bugün.
Baharatlığım yoktu yani, e, param da yoktu fazla.
Ben de yani evet e,
Canım ya.
Ya ben düşünceni kötü bulmadım bu arada gerçekten. Yani böyle bir şansı varsa kullan ama uyumlu bir şey
Ama keşke tam uysaydı, evet.
e, yani uyumlu bu vardı.
alsaydın.
Bunu aldım. Başka e, başka yerlerde öyle bana bir şans tanımıyorlardı. Bunu almak zorundaydım. Buna tolerans gösterin.
Ya şu
Zaten Burcu da beğendi.
baharatlığını bir, bir
O zaman
Şöyle dursa belki daha.
saniye baharatlığını baharatlığını bir dakika tamam, baharatlığını çok
O yüzden bak kızlar dikkat edin. Kırılmasın, almaz yani ona göre.
Kırmayalım.
konuştuk bence. Şöyle yapabilirdin.
Evet yeter.
Ee, yani mutfağın havasını biraz daha hani kiracı da olsan kendine göre değiştirebilirdin. Yani şuraya bir dekor, raf ya da e, atıyorum üçlü tablo ya da farklı duvar tabakları vesaire.
Raf, evet. Bir şey isterdik.
Masaya daha sade bir örtüyle burayı daha da zengin bir görünüm elde
Örtü
Callere duvar tabağı takmak
edebilirdin.
kullanmayabilirdi bu
Kiracı
istiyor bu arada.
arada.
olabilirsin. E, şuraya güzel bir kaplamayla daha da sade ve zarif bir hale getirebilirdin.
Orada askılık da varmış bu arada. Ben şimdi fark ettim.
Yani yapılabilecek çok şey vardı ama hiç üzerine durmamışsın.
Kızlar lütfen kaplamayı geçin, yani kirayı falan da geçin. Ben ben yani mutfağımın e, duvarının o kadar da kötü olduğunu, yorumladığınız kadar
Yok.
Kötü değil ama bembeyaz olsa çok daha ferah bir mutfak olurdu.
kötü olduğunu. Kötü. Kötü değil, çok kötü mü?
Evet.
Dolapların güzel bu arada.
Tamam Burcu, seni de göreceğiz. Bakalım senin mutfağın nasıl?
Tamam evet.
Hadi bakalım.
Gel gör mutlaka.
Ben baharatlıma bir şey olmadan çekil canım elini.
Aynen.
tamam ben
Götürmek
Yoksa parasını
ben bu arada
istiyorum.
isterler.
ben bu arada şunu da kabul etmiyorum.
Şöyle.
Hani param yoktu alamadım diye. Benim de param yoktu. Ben de her şeyimi leopar aldım o zaman. Tamam, böyle işin içinden çıkabiliyorsak ben de öyle söyleyeyim o zaman.
Canım param olsa da ben onları almam zaten, o ayrı bir şey de.
Ama sen baharat rafım yok dedin. Bence ihtiyacım var, almalısın.
Ee, yani ya daha çok böyle size sunumluk falan yaptım böyle e, o şeye yok onları beleşe getirmedim işte, onlara kendimi e, verdim.
Ya ucuz bir şey bul, al bence. Onları da beleşe mi getirdin yoksa? O kadar parası yetmiş, bunlara yetmemiş.
Evet bunlara yetmedi, baharatlar yetmedi.
Olsun.
Belki yüz bin lirayı kazanınca alırsın.
Allah başka dert vermesin, aynen.
Evet yüz bin lirayı kazanırsam e, kendime, hatta bunun parasını direkt vereceğim, bu bende kalsın.
Kazanıp bir baharatlık al ilk baş. Bunu alma, başka al.
Yok yok, aynen
Bu sana
Ha, öyle mi
bunu.
yakışmıyor canım.
yapayım? Tamam öyle yaparım.
Evet, başka bir şey al sen.
Ya da mutfağı çok karışıktı bir kere. Yani hiç, üzerine hiçbir şey koymamış mesela mutfağın. Yani henüz e, mutfağa taşınmamış gibiydi. Ben öncelikle bu damar desenli çok güzel olan masanın fiyatını öğrenmek istiyorum.
E, masamın fiyatı sekiz bin beş yüz T L'ydi.
sekiz bin beş yüz T L. Ne zaman aldın?
Evet. Bir sene kadar oluyor evet.
Peki beyaz eşyaların fiyatı nedir?
E, hepsini e, üç buçuk e, dört sene evvel e, yirmi beş bin almıştım.
Çok iyi.
İyi,
Yani normal.
Aynen. Halının fiyatını da merak ediyorum.
Yeni aldım halımı. E, bu halımın fiyatı da üç bin beş yüz T L.
Peki bir şey söyleyeceğim. Nasıl aydınlatıyorsun burayı? Avizemiz bir şeyimiz de yok.
Yani e, kendi ışığı bu şekilde yetiyor. Yani ben avize, zaten avizeli değil ev. Ne yapayım, avize mi yaptırayım? Kiracıyım sonuçta.
Perdenin fiyatını öğrenebilir miyim?
Perdemin fiyatı da e, iki bin beş yüz T L.
Hanımlar, zannedersem yorumlarınız bu kadar.
Bitmiştir, bitmiştir. Şuraya da dolmalımı, dolmalımı düşürmüşsün. Alabilir miyim canım? Pardon, pardon.
Ben yere eğilemem, tacım düşer.
Tamam. Ay, tamam, ben, hunin düşer bence, ben alayım dur.
Aynen hunim düşer, yürü. Heh.
Aldım, tamam.